Al kortayı oğlum.
Erzurum dağlarında kar ile boran, aldı yüreğimi derdine verem. Sizde bulunmaz mı bir kurşun kalem?
Çek şunu gel.
Ah ulan ah. Tel koptu tel. Tel koptu.
Sazı indir şöyle. Hah. Kendi görürsün.
Yazam arzu halından anam yare gönderem. Oy beni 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 meralım beni. Çıkamış dağların başına kurt yesin beni. Satarım bu canı da yavrum, alırım seni.
Allah! Tel koptu tel. Akort kaçtı.
<laughs> Görüyor, devam.
Erzurum'dan çıktım anam, kara giderim.
Allah!
Kardan o sandıkta yavrum nara giderim. Vala buranın güzelleri
Ne isteyin?
Aşağı sazı indir.
gönül eylemez.
Ha.
Onlar kaç para istiyor?
Az geriden çek şöyle bir.
Vala güzel de bol olan yere gidelim oy oy.
elli kuruş.
Serpili serpili yağan kar mı ola? Serpili serpili den anam gelen yar mı ola?
Şur şuradan çek ver. Gel.
Tel koptu, tel koptu.
Şöyle çevir. Hı. Şuradan çek. Sazla göster.
Çocuk da şaşırdım ya böyle.
İyi çek, saz görünsün.
Açsam yorganı da bir baksam, acaba paşam geldi der mi olay?
Hüseyin Selvi son.
Kapattın mı?
Durdurdum.
Ha?
Durdurdum.